Bandırmalı taksiciler zam istiyor. Bandırma'da faaliyet gösteren taksiciler Bandırma Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Osman Çapar'ı ziyaret etti. Bandırma Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Osman Çapar'a sorun ve isteklerini anlatan taksiciler, son dönemde yaşanan yüksek enflasyon ve mazot zamlarından dolayı geçinmekte zorlandıklarını belirterek zam talebinde bulundular. Bandırma Şoförler ve Otomobilciler Odası'nın önünde toplanan taksi şoförleri, Oda Başkanı Osman Çapar ile sorunlarını paylaştı. Fiyat artışları nedeniyle her arabayı çalıştırdıklarında zarar ettiklerini belirten taksiciler, "Buraya zam istemek için geldik. Her şeye zam geldi. Bizim de bütün giderlerimiz arttı. Gelirimiz giderleri karşılamıyor. Araç sigortası, fenni muayene, taşıt vergisi, araç yedek parçaları, bakım ücretleri, lastik fiyatları her gün zamlanırken artan yükün altında eziliyoruz. Bir an önce tüm fiyatlara zam yapılmasını istiyoruz. En kısa zamanda bize zam konusunda yardımcı olmanızı istiyoruz. Yeni yıla girerken zamların bu kadar fazla olacağını bilmiyorduk. 1 Ocak itibariyle bağlı olduğumuz Büyükşehir Belediyesi Ulaştırma Koordinasyon Merkezi'ne zam talebimizi ilettik. Ancak imza süreci bile bir ay gibi bir zaman alıyor. Bir an önce taleplerimizin, sıkıntılarımızın giderilmesini istiyoruz" denildi.